Merhaba, ben Mediha. Bugün en kırılgan ve en değerli parçamızla, içimizdeki çocukla buluşmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Hepimiz geçmişin anılarını bedenimizde ve kalbimizde taşırız. Bazen farkında bile olmadan o küçük halimizin ihtiyaç duyduğu sevgiyi ve güveni esirgeriz. Bu meditasyonda niyetimiz o küçük çocuğa ihtiyacı olan şefkati, kabulü ve güvendesin mesajını ulaştırmak. Gözleriniz kapandığında kalbinizin kapısını aralayın ve kendinizin en genç haliyle buluşmaya hazırlanın. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun. Omuzlarınızı rahatlatın. Nefesinizin doğal akışını hissetmeye başlayın. Burnunuzdan yavaşça nefes alın. Ve nefesi verirken bedeninizin içeride tuttuğu küçük gerginliklerin çözülmesine izin verin. Nefes alın. Göğsünüzün hafifçe açıldığını hissedin. Nefes verirken yumuşadığını fark edin. Burada, şu anda tam bir güven alanı içindesiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece burada olmanız yeterli. Şimdi zihninizde yumuşacık, altın renginde bir ışığın belirdiğini hayal edin. Sıcak, nazik, davetkar, sizi destekleyen bir ışık. Ve bu ışığın içinde ince bir patika oluşmaya başlıyor. Bu patika kıvrılarak zarifçe ilerliyor.
Derin bir nefes alın ve bu ışık patikasında ilk adımınızı atın. Her adımda bedeniniz hafifliyor, kalbiniz yumuşuyor. Tüm gerginlikler çözülüyor ve yerine şefkatli bir sıcaklık yerleşiyor. Patikanın sonunda parlak bir açıklık var. Bu alana doğru ilerlerken tanıdık bir enerji hissediyorsunuz. Nazik, kırılgan. Ve bu açıklığa vardığınızda sizi küçük bir çocuk karşılıyor. Bu sizsiniz. Küçük haliniz. Size bakıyor merakla. Belki biraz çekingen. Onunla göz göze gelin. Yargısız, beklentisiz. Saf bir kabul var aranızda. Bu çocuğa yaklaşın. Elinizi uzatın. Avuç içlerinizin temas ettiğini ve içinizden bir sıcaklığın yükseldiğini hissedin. Bu şefkatin enerjisi.
Şimdi o çocuğa kalpten şu sözleri söyleyin. Seninle buluşmak için buradayım. Yanındayım. Bu sözlerin onda yarattığı değişimi fark edin. Ve şimdi ona sorun, neye ihtiyacın var? Cevap kelimelerle gelmek zorunda değil. Bazen sadece bir his, bir görüntü, bir enerji akışı yeterlidir. Şimdi bu küçük çocuk izin verirse onu nazikçe kucağınıza alın, sarılın. Kalbinizin yumuşak ritmiyle onun sakinleştiğini hissedin. Ve ona fısıldayın. Seni seviyorum, seni görüyorum, sana değer veriyorum. Tamamen güvendesin. Bu sözlerle birlikte çocuğun bedeninin tamamen rahatladığını hissedin. Bu temas geçmişin yaralarını yumuşatan bir merhem gibi.
Şimdi küçük çocuğun bir ışık formuna döndüğünü hayal edin. Nazik, sıcak, tanıdık bir ışık. Ve bu ışık yavaşça kalbinize akıyor. Artık o sizle. Bir bütünsünüz. Şimdi derin bir nefes alın ve nefes verirken bu bütünleşmenin huzurunu ve güvenini hissedin. Dikkatinizi nefesinize verin. Bulunduğunuz odaya, oturduğunuz yere. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Bu buluşma bir defalık bir ziyaret değil. İhtiyaç duyduğunuzda her zaman yeniden dönebilirsiniz. Bugün verdiğiniz şefkat, duyduğunuz bu temas zamanla iç dünyanızda yerini bulacak. Artık yalnız olmadığını bilen bir çocuk var içinizde ve onun yanında durabilen bir yetişkin. Ve bu çok kıymetli bir başlangıç. Sevgiyle.